Merhaba, günaydın canlarım. Böyle sabah sabah eldivenlerimi aldım, çöp torbamı aldım. Nereye gidiyorum? Dışarıya çöp toplamaya gidiyorum. Sitemin içinden başlayacağım arkadaşlar. Yürüyüş yolumdaki bütün çöpleri toplayacağım. Oralara bayağı kola şişeleri, bira şişeleri, bir şeyler atmışlar. Onları toplayıp çöp atacağım canlarım. Sen niye yapıyorsun derseniz içimden geliyor, duramıyorum. Bu kadar basit. Bu benim vazifem değil ama atmasalar daha iyi ama ben de duramıyorum onlar orada durdukça. Görev hissediyorum. Tamam mı arkadaşlarım? Eldivenimi de sıyırıp çöpe atarım. Bu torbamı da doldurur çöpe atarım. Evime gelirim. Biraz oturur yürürüm. Hoşça kal.